Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, bu aralar havalar oldukça soğudu. Çayın, kahvenin yanında çok güzel gidecek, çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ve inanın çok az bir malzemeyle harika bir kurabiye tarifimi paylaştım. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce uygun bir yoğurma kabının içerisine bir çay bardağı tahini aldım. Tahin mutlaka kabın içerisinde fazlaca kaldığı için şöyle bir tatlı kaşığıyla mutlaka içerisine tamamen alıyorum. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri ve bir çay bardağı susam kullandım. Dilerseniz kavrulmuş susam kullanabilirsiniz. Görüntüsü daha güzel oluyor eğer kavrulmuş susam kullanırsanız. Şöyle malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir paket şekerli vanilin ve bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum. Sonrasında kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Böyle yumuşacık, kolay şekil alan bir hamurumuz olması gerekiyor. Ben bu tarifimde toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Su bardağımın ölçüsü 200 milim sevgili arkadaşlarım. Çay bardağım ise 125 milim olarak düşünebilirsiniz. Bu arada ben ölçü olarak çay bardağıyla malzemelerimi karıştırdım. Dilerseniz, yani biraz daha kurabiyelerim fazla olsun isterseniz çay bardağı yerine su bardağı da kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ama ben bu tarifimde 2,5 su bardağı un kullandım. Siz diğer malzemeleri su bardağıyla ölçerseniz aşağı yukarı unun miktarı 3,5-4 su bardağı kadar olacaktır. Yani dediğim gibi yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bütün malzemeleri su bardağıyla ölçtüğünüz zaman, yani unu da kontrollü bir şekilde ilave ederseniz istediğiniz gibi bir kıvam alır. Yine bir tepsi kurabiye çıkar ama biraz daha büyük kurabiyeler de hazırlayabilirsiniz tabii ki. Evet sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi kısa bir süre yoğurdum. O içerisindeki sıvı yağın, tahinin sayesinde zaten hamuru toparlaması çok kolay oldu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok kolay şekil alan bir hamurum oldu. Aşağı yukarı ben ceviz büyüklüğünde kurabiyeler hazırladım. Dediğim gibi biraz daha büyük olabilir bu kurabiye. Öyle de çok güzel olur. Yani daha küçüğünü tavsiye etmiyorum ama. Evet, şöyle elimle alıyorum. Hepsinin aynı boyutta olmasına özen gösteriyorum. Böyle elimle yuvarlıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine birazcık mesafeli olacak şekilde yerleştiriyorum.
Evet sevgili arkadaşlarım, içerisine bu katmış olduğumuz tahinin susamı sayesinde böyle helva tadında bir kurabiyemiz oldu. Gerçekten denenmeye değer bir tarif. Ben çok beğendim. Çok severek tükettiğimiz bir tarif. Ve görmüş olduğunuz gibi yapılışı da çok pratik. Yani kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum ve denerseniz olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi, fikirlerinizi bekliyorum. Evet, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Ayrıca yorumlarınız benim için çok kıymetli. Küçük bir emoji, küçük bir yorum, hatta küçücük bir noktada bıraksanız gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Kanalımda daha buna benzer birçok tariflerim var. Şöyle bir göz atarsanız bana destek olursunuz. Ayrıca sevgili arkadaşlarım, tariflerimin malzemelerini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, biz sohbet ederken ben de bütün hamurlara aynı şekli vermiş oldum. Görmüş olduğunuz gibi fırın tepsime yerleştirdim. Ve önceden ısıtmış olduğum 150 veya 160 derece olabilir ama kesinlikle 160 dereceyi geçmesin. Bu arada şeklini verdikten sonra şöyle çok hafif bir şekilde elimizde, parmak ucumuzda birazcık böyle üzerine bastıralım. Böyle daha güzel olacaktır sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi biraz daha büyük kurabiyeler de hazırlayabilirsiniz. Evet, önceden ısıtmış olduğumuz 150 veya 160 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Yüzeyi birazcık çatlayacak, yani piştiğini oradan da anlayabilirsiniz. Ben 15 dakika pişirdim ama pişme süresi fırından fırına değişebilir. Dediğim gibi böyle kontrol edelim. Yüzü çok fazla renk değiştirmesin. Yani birazcık böyle yüzeyi çatladıysa tamamdır. Piştikten sonra fırınınızı kapatın. Bir 10 dakika daha o fırının sıcağında bekletin. Evet, görmüş olduğunuz gibi 15 dakikanın sonunda kurabiyelerim çok güzel bir şekilde pişti. Ve sevgili arkadaşlarım, tepsiyle birlikte mutlaka tamamen soğumaya bırakalım. O yüzeyi elimize yapışabilir. Yani tamamen soğuduktan sonra servis edelim veya bu şekilde üst üste bir servis tabağına yerleştirecekseniz eğer mutlaka tamamen soğumalı. Evet sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerim hazır. Dediğim gibi tamamen soğuduktan sonra ben servis tabağımın içerisine aldım. Gerçekten çok lezzetli, yapılışı çok pratik bir tarif görmüş olduğunuz gibi. Ben içerisine susam kullandım. Susam ayrıca bir lezzet verdi. O tahinin sayesinde böyle helva tadında bir kurabiyemiz oldu. Şöyle tekrardan kıvamını sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum.
Aslında denemek istiyorum. Susamın yerine ceviz içi, bence ceviz içi de bu tarifin içerisine çok yakışır. Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.